Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii Trabzonspor takımımızın gündeminde şu an bir Uğurcan Çakır, iki yurt dışındaki transferlerdeki son durumlar neler? Şimdi burada önemli detaylar vereceğiz gene sizlere. Bugün özellikle kulübümüzün üç isme birden teklif çıktığını söyleyeceğim. Bunlardan iki tanesini bir önceki videomuzda söylemiştik. Şimdi bunlara bir isim daha katacağız. üç isim için e, yapılan teklifler var ama toplam istenen para üç isim için neredeyse otuz beş milyon eurolara yakın arkadaşlar. Tabii bizim üç isme bu paraları verme şansımız çok zor. Şimdi burada önemli detaylar vereceğim. Öncelikle videomuzu beğenmenizi istiyorum. Şöyle bir beğenme rekoru gelsin sizlerden ricam. Elimizden geldiğince gündemi en doğru şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Bir kere şunu söyleyeyim. E, mesajlarınızı aldım. E, mesajlarınızı alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. E, Instagram sayfamızı geçici olarak dondurduğumuzu söyleyelim. Biraz kullanmamak istiyorum Instagram'ı. Onun için merak etmeyin, hani niye engelledin abi diyen çok kişi var. E, bir engel falan yok. Bunu söyleyelim. Geçici olarak durdurdum. İkincisi, e, tabii V U F konusunda özellikle sizlere doğru bilgi verdiğim için o, o yönde e, dolayı da tabii kanalımızın artısını görmeniz hoşumuza gidiyor. Özellikle Remzi Giray Kaçar e, YouTube kanalımızın Instagram sayfasından mesaj attık, atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Oradan da bizi takip alırsanız orada hikaye bölümünde videolarımızı paylaşacağız. Şöyle de link, şöyle de bir fotoğraf koyayım. Buradan bizi takip edin. Orada yeni bir e, gruplaşma yapmayı planlıyorum. Şimdi konularımıza gelelim. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Biz Trabzonspor takımı olarak Uğurcan Çakır konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Niye? Bazı arkadaşlarımız bu konudan rahatsızlık duyuyor. Yeter artık diyenlerin olduğunu görüyorum ama yapacak bir şey yok. Konumuz Uğurcan Çakır olacak gene. Niye? Yağız'ın gene çok bomba isimler vererek bir açıklama yapması benim çok hoşuma gitmedi. Niye gitmedi? Çünkü bir adam bu kadar net, bu kadar isimler vererek Uğurcan Çakır hakkında konuşuyorsa, ben açık yeri açık konuşmam gerekirse böyle bir şeyin gerçek dışı olduğunu görsem ben bir futbolcu olarak, eski bir futbolcu olarak dayanamazdım. Bir milyon kere cevap verirdim. Bugünkü açıklamalar bir önceki videomda dedim ki sizlere, e, Yağız'ın da yorumlarını merak ediyorum. Bakalım ne diyecek dedim. Yapmış yorumlarını izledim. Oradan detaylar vereceğim. Sonra transferdeki son detayları vereceğim. Önemli gelişmelerimiz var. Bakın arkadaşlar, diyor ki Galatasaray sezon içerisinde defalarca, İbrahim miydi ismi tam hatırlayamıyorum, defalarca Uğurcan Çakır'la temas kurdu diyor. Kulüp bunu öğrendi. Kulüp bu konudan dolayı çok rahatsız. Özellikle transfer yedi olacaksa Uğurcan Çakır, kulüp Uğurcan Çakır'ı Fenerbahçe'ye vermeye daha yakın. Ertuğrul Doğan'a sorsanız Fenerbahçe'ye vermeye daha yakın dedi. Uğurcan Çakır'ın alternatifini de söylemiş ki ben bunu bir milyon kere sizinle konuştum bu kanalda. Uğurcan Çakır'ın alternatifi de kim? Hemen hemen onu da söylemiş. Onu da şimdi sizinle beraber değerlendireceğim.
Biz Trabzonspor takımının kaptanının hani e, gerçekten Eren konuştu bakın. Eren'in konuşması patladı. Eren'i verdik ama Uğurcan Çakır'ın böyle bir şey yaptıysa gerçekten çok üzülürüm. Bak bu konuyla alakalı kimse yaptım demez. Görüşüm de demez ama Yağız'ın bugünkü iddiası artık bunu ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Kaldırmış abi şöyle uçağı. Yukarı doğru gidiyor. Bugün daha da ileriye gitti. İsim vermiş İbrahim Satem. Tam hatırlamıyorum şimdi ismini. Kusura bakmayın yani evde olmadığımız için biraz problem yaşıyorum. O stüdyoda değilim, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin ama İbrahim ismi <laughs> aklımda kaldı. Yöneticisinin defalarca kez konuştuğunu yazmış. Ve benim için en önemli detaylardan bir diğeri de Uğurcan Çakır Trabzon'dan ayrılmak istiyor. İstanbul'da oynamaya sıcak bakıyor. Bu da çok önemli konulardan bir tanesi. Bugün mesela Uğurcan Çakır e, bir program yapmış eşiyle beraber, Volkan Demirel'in eşi. Orada bir soru soruluyor. Diyor ki Monaco'da gezmeyi severim diyor. Mesela şimdi bu program e, ne zaman çekildiğini bilemem. Şu an biraz daha hararetli. Bu program niye çekildi diye de eleştirmem. Niye eleştireceğim? Ama program çekecekler. Bu bir Uğurcan Çakır şu an gündemde. Doğal olarak bunu kullanmak istiyorlar. Tabii orada e, Fenerbahçe'ye yakın, Fenerbahçeli Volkan Demirel'in eşinin o yayını yapması, Trabzonspor'un kalecisinin eşi, Trabzonspor'un Uğurcan Çakır programa giriyor. En güzel reyting işi. Burada biraz böyle bir durum var. O kanalın anlaştı haberi girmesi tabii kafalarda tereddüt oluşturdu. Acaba eşiyle eşli arasında konuşup da burada böyle bir durum oldu da kendi aralarında konuştu, sonra da burada bir patlattılar mı haberi diye de çok fazla bir puzzle birleştiren arkadaşlarımızın olduğunu görüyorum. Şu ana kadar benim de teyitli bir bilgim, herhangi bir kulüple anlaşma yok. Uğurcan Çakır gelecek, kulüpte bir görüşecek ve bunu da göreceğiz. Burada şunu söylemek istiyorum. Bir, Galatasaray takımı defalarca kez konuştu. Uğurcan Çakır'la görüştü. Bugün bu bana göre en büyük bombaydı. Uğurcan Çakır için bugüne kadar konuşulan en önemli iddia buydu benim için. Çünkü İbrahim diye de bir isim veriyor yönetici. Ben olsam Galatasaray'ın yerinde de olsam bir e, etik anlamda etik değil bu. Çünkü başka bir takımının kaptanı, oyuncusu sözleşmesi devam ederken niye görüşürsün abicim? Arkadaş mısınız siz? Nesiniz? Bu etik değil. Ben olsam Galatasaray camiasının yerinde olsam, biz zaten yapmıyoruz açıklama. Ben onu da anlamıyorum. Bu süreci de kötü yönetmeye devam ediyoruz. Çıkıp söylerim abi. Görüşmediysem görüşmedim derim. Eğer orada da sessizlik, orada da sessizlik varsa geçmiş olsun derim ben de bu saatten sonra. Ama burada da böyle bir durumumuz var. Valla ben bunu konuşurum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız rahatsız duyuyor ama şimdi yani burada bunu merak eden de bir sürü kardeşim var. Ben bir kişinin merakını gideriyorsam, benim yorumumu çok ciddi anlamda merak eden kardeşime ben burada bu bilgileri bu şekilde düşündüğümü aktarabiliyorsam benim için burada sıkıntı yok. Bir, transferde özellikle üç tane teklif aynı anda çıktı bugün. Eş zamanlı bir operasyon. Nasıl bu teklifler? Bir, Jeremy Boga. Bunu bir, bir öncekinde söyledik. Satın alma opsiyonu on milyon euro deniliyor. Bu bir. Şimdi Jeremy Boga problemli. Jeremy Boga'nın özel hayatı sıkıntı. Jeremy Boga şöyle, Jeremy... Arkadaşlar bunu yönetim, kulüp bunu analiz edecek. Ben değil. Biz oyuncunun futboluna bakıyoruz. Onlar bize göre daha çok analizini yapması lazım. Sorması lazım, araştırması lazım, takım arkadaşına ulaşması lazım. Bunlar kolay konular. İdmandaki performansını öğrenmesi lazım. Dolaylı yollarda bir sürü yöneticilerimiz var. Bir kulüp başkanının, yöneticisinin profili, portföyü yüksek olacak arkadaş. Mesela ben Milan'dan oyuncu arıyorsam Milan'daki oyuncunun A'sını, B'sini, C'sini öğrenmem lazım. Biz burada tiyolarımızı, istihbaratlarımızı yurt dışındaki menajerlerden almamız lazım diye düşünüyorum. Onun için kulüp böyle bir hamle yapıyorsa da göreceğiz. Bakın Tuanzebe iptale gitti. Sakat oyuncu abi, hemen araştıracaksın. Bunu gündeme, başkanın televizyonda bunu açıklaması bile skandal aslında da. Neyse, girmiyorum o konuya. Bir diğer detayımız Onuachu transferinde bugün yeni bir istekte bulunduk. Bak kardeşim, yorum yap katıyorum şu anda. Bak kardeşim, ben vazgeçmek üzereyim ya. Yorum katıyorum. Bu gerçek <laughs> ger, tamamen hayal ürünüdür diyeyim. Yorum katıyorum. Yorum katmam da lazım. Çünkü istekte bulunduk, cevap yok. Gene istekte bulunuyoruz. Bak kardeşim, senden bunu istiyorum. Artık taraftar da istememeye başladı. Artık insanlar da bundan sıkıldı. Zaten biz sıkıldık. Onuachu sevdiğimiz bir kardeşimiz ama bu şartlarda biz de artık bundan sonra kendi önümüze bakacağız. Bizim kamp dönemimiz geliyor. dört günümüz var. Hocamız da bize santraforla kampa başlamak istiyor. Diyeceksin, çekeceksin, gideceksin. Geliyorsa gelir, gelmiyorsa gelmez abi. İşte problem değil. üç Bondarenko. Bugün Bondarenko içinde bir temasın olduğunu, bir iddiası var diyelim. Bir iddiası var diyelim. Şimdi üç oyuncu için, çünkü Onuachu ve Boga ile alakalı net bilgileri biliyorum ama Bondarenko'da bir iddia diyelim. üç isme birden teklif çıkıldı. Şimdi Bondarenko'ya çıkan teklif yedi milyon, sekiz milyon diyen var. altı yedi diyen var. dokuz on diyen var. Yani o dokuz on olma ihtimali yok. Jeremy Boga'ya on milyon çıkılıyor. Oraya altı yedi çıksan, Onuachu'ya da altı yedi çıksan on beş yirmi beş milyon euro. Onların istediği para on, on beş, on desen otuz beş milyon euro. Burada çok ciddi bir e, e, çok ciddi bir e, ilgi var şu anda Trabzonspor takımımıza bu üç oyuncu ama bitirme şansı da çok zor olan üç tane transferde şu an Trabzonspor takımımız zorluyor gibi gözüküyor. Bakalım ne olacak. Christopher Wolf konusunda gene teyitledik. Bugün gene sizlere bakın, ben Allah'ıma şükürler olsun. Ee, hani bir transfer bitti dendiğinde hemen akabinde olumsuzu görür görmez e, anlaşıldı bitti deyince başkan özellikle çıkıp konuşması tabii ki de bunu tetikledi. Bir şehir efsanesi gibi diye de ben size defalarca söyledim. Tak hemen doğru bilgiye ulaştım. Sabahında size öğrendim. Dedim ki arkadaşlar böyle böyle bir durum olmuş dedim. Ve e, şu an bu yayına gelmeden önce de bir bitti haberi almadım. Onu söyleyeyim. Teyit ettim gene. Wolf'la alakalı sıkıntı oyuncunun Türkiye'ye gelme problemi. Başka da bir problem yok. Parasal anlamda tamamını almışız. Oyuncu sözleşmede tamam bu paraya gelirim ama ben biraz düşünmek istiyorum Türkiye konusunu diye de böyle bir durum söz konusu arkadaşlar.
Onun dışında Wolf konusu da bu şekilde. Ee, Uğurcan Çakır konusunu yorumladım. Yani şu ana kadar Barisiç'in, Batagov'un bu iki oyuncunun hemen hemen ayrılması gerekiyordu. Serdar gidiyor dendi. Belçika'dan teklifler var dendi. Serdar herhangi bir gelen teklifin olmadığını öğrendim. Ee, Uğurcan Çakır'ın alternatifi kim? Bunu da merak ediyorsanız ben e, geçen sene e, Eyüpspor sezona başladığında direkt arkadaşlar Berke'yi alalım dedim, hatırlayın. Sezon içinde ben olsam Berke'yi alırım dedim. Gene hatırlayın. Berke ile alakalı girişimlerimizi yapalım dedim. Gene burada bir ay içinde en az iki üç kere konuşmuşumdur. Yağız'ın iddiasına göre Uğurcan Çakır'ın alternatifi de hazır diyor. Uğurcan Çakır gittiği dakika Eyüpspor'dan Berke Trabzonspor takımına, Uğurcan Çakır uçakta veda denk gelirler diyor. Uğurcan Çakır'la öpüşürler. Uğurcan Çakır İstanbul'a gider, Berke de Trabzon'a gelir diye de böyle net bir açıklaması var. Daha önce Bilal'in gündeme, adının gündeme geldiğini söylemiş. Şimdi Bilal'in adı gündemde değil. Biraz cılız kaldı teklifler demiş. Yani şey oldu demiş. Burada Trabzonspor takımımız Berke transferini mantıklı görüyorum. Her zaman da söylüyorum. Uğurcan Çakır'ı gerçekten İstanbul takımlarına gidecekse, eğer başkan buna yaparsa, ki bana göre başkan burada yanlış yapar. Ben başkan tarafına çat, başkan tarafına döndürelim olayı. Uğurcan Çakır İstanbul'a gönderildi. İşler ters gitti. Biz burada şunu söylemeyecek mi? Kaleyi dolduramadı. Kalede problem oldu. Biz şunu konuşmayacağız mı? Yani Berke'yi almak öyle kolay değil bu arada. Biz şunu konuşmayacağız mı? Ya başkanım sen demedin mi benim masama dahi gelemez? Sen demedin mi şöyle böyle kimse alamaz? Yurt içinden kimseye vermem dedim mi demedim mi diyeceğiz arkadaşlar. Bunu diyeceğiz. İşler kötü gittiğinde ibre kime dönecek? Başkana dönecek. Herkes şimdi konu biz de konuşacağız. Onun için burada iş çok sıkıntıya soktular. Farkında olmadan işi yanlış yönettiler. Uğurcan Çakır kalsa, kötü performans sergilese hani bu adam gitmek istiyordu, aklı burada değil denecek. Kap başkan gönderse hani başkan senin sözüne nasıl inanacağız diyeceğiz. İki taraflı da sıkıntı, iki taraflı da büyük problem. Bakalım. üç oyuncuya resmi teklif çıkıldığını söyledik. Bu da teyitli bir bilgi olduğunun altını çizelim. Ee, onun dışında şöyle bir düşünüyorum. Wolf transferinde gene aynı yerdeyiz. Bugün teyit ettiğimde şu ana kadar yoktu. İnşallah gece açıklasınlar. Keşke gece açıklasınlar ama şu ana kadar öyle bir durumun olmadığını da söyleyelim. Ee, arka arkaya gelsin bu videolar. Yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince gene bir video çektim. Değerlendirme yaptım. Instagram'da dondurmam. Ee, biraz sıkıldım arkadaşlar. Biraz kafa dinlemek istiyorum. Instagram'da çok zamanımı aldığını düşündüm. Birazcık böyle yapacağız. Remzi Giray Kaçar sayfamız var. Oradan takip ederseniz biz de rahat bir şekilde ulaşırsınız diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel dilekler için de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.